Herkese merhaba, ben Ayhan. Bu videomuzda akıllı evlerle ilgili farklı bir konuda konuşacağız. Güvenlikle ilgili konuşacağız. Birçoğunuzun da bildiği gibi kullandığımız bu akıllı ev ürünleri aslında bir cloud server üzerinde çalışıyor. Yani çoğu kendi cloud server'ını kullanıyor veya işte HomeKit entegrasyonu vesaire sağlıyor. Ancak burada gerçekten bu firmaların cloud serverlarına güveniyor muyuz? HomeKit'e güveniyor muyuz? Google Home'a güveniyor muyuz? Bunları sorgulamak gerekiyor. Ben akıllı ev ürünlerimin çoğunda sadece HomeKit'e güvenmeyi tercih ediyorum. Onun dışındaki uygulamaları Home Assistant üzerinden kontrol etmeye çalışıyorum. Home Assistant nedir? Home Assistant da sadece evimizde kapalı devre çalışan, yani sadece kendi ağımızda çalışan bir akıllı ev kontrol işletim sistemi diyebiliriz. Raspberry Pi üzerinde çalışıyor ve evinizdeki tüm cihazlarınızı tek bir yerden kontrol etmenizi ve bunlarla ilgili senaryolar kurmanızı sağlıyor. Az önce de bahsettiğim gibi kapalı devre çalışıyor ancak uzaktan kontrol etme yeteneği de olmuyor haliyle. Yani bir bulut sunucusu üzerinde çalışmıyor. Bu yüzden sadece kendi evinizde kullanabiliyorsunuz. Eğer dışarıya açmak isterseniz de farklı farklı güvenlik açıklarını göze almak zorunda kalıyorsunuz. Mesela uzaktan erişim için port açmanız gerekiyor. Dolayısıyla her bir açtığınız kapı sizin evinize girilebilecek bir güvenlik açığı oluşturuyor demek oluyor. Bu noktada eğer internet erişimini dışarıdan açmak istemiyorsanız elimde harika bir ürün var. Bu videomuzun da konusu Kapadokya Gsm Shield. Gördüğünüz gibi Kapadokya Gsm Shield Arduino'nun üstüne takılabilen bir devre kartı. Şurada görebileceğiniz gibi bir sim kart girişi var ve bir anteni var. Gerçekten çok güçlü ve çok stabil çalışan bir kart olduğunu söylemeliyim. İsmi de Kapadokya Gsm Shield. Bu kartı tasarlayan arkadaş Arduino Haber kanalındaki Emre Konca arkadaşımız. Sağ olsun kendisi bana bu ürünü akıllı ev sistemlerimde kullanmak için hediye etti. Ben de bu ürün sayesinde Home Assistant arayüzümü dışarıdan kontrol edebilir bir hale geldim. Çünkü ben Home Assistant'ı sadece HomeKit aracılığıyla dışarıya açıyorum. Yani orada sadece Apple'ın bulut sunucularına güveniyorum. Onun dışında hiçbir şekilde Home Assistant'ımı dışarıya açmamıştım. Ancak bu kart sayesinde Home Assistant'ımı dışarıya açtım ve SMS aracılığıyla kontrol ettim. Şimdi birazdan bunu nasıl yaptığımı göstereceğim. Onun öncesinde karttan biraz bahsetmek istiyorum. Bu kart Robolink teknoloji üzerinden satışa sunulmuş durumda ve bu kartı alanlara Emre doğrudan kendisi destek veriyor. Yani telefonla arayıp herhangi bir problem yaşadığınızda sorabiliyorsunuz. Bana mesela bu kartla ilgili çalışırken takıldığım bir nokta olursa mutlaka ara sor dedi. Ama kartın kütüphaneleri o kadar kolay ki ve zaten Türkçe ve dünyadaki tek Türkçe GSM kütüphanesi diyebilirim. Kaynaklar o kadar güzel, kodlar o kadar sade ve yalın ki kullanması gerçekten çok basit. Emre'yi hiç aramaya ihtiyaç duymadım. Muhtemelen Emre şu an videoyu izlerken bir sürpriz yaşayacak. Çok kolay bir şekilde Arduino Uno'nun üzerine taktım Ve akıllı evi kontrol edebilir hale geldim. Nasıl yaptığımdan da birazdan bahsedeceğim. Kart gerçekten inanılmaz derecede stabil çalışıyor. Yani başka GSM kartlarını da denedim daha önce ancak bu kadar stabil çalışanını görmemiştim. Aynı zamanda kartın üstünde şöyle bir Bluetooth anteni de mevcut. Yani bir Bluetooth geliştirmesi de yapabilirsiniz bu kartla. Onun haricinde bildiğiniz gibi SIM kart girişi olan her şeyin bir IMEI kaydı olmak zorunda. Bu kartların da IMEI kayıtları yapılmış durumda. Yani bu kartı almak kesinlikle yasal. Bu kartı alıp gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Kapadokya GSM Shield'ların hepsinin GSM kayıtları yapılmış durumda. Ben kartı gerçekten çok beğendim. Şimdi Home Assistant'a nasıl entegre ettiğimizden biraz bahsedeceğim ama bu kartın kullanım alanları ile ilgili birkaç örnek de vermek istiyorum. Yani illa bunu akıllı evde kullanmak zorunda değilsiniz. Mesela bildiğiniz gibi akıllı ev teknolojileri gibi bir de akıllı tarla teknolojileri var. Tarlalarda sulama sistemleri var vesaire. Ama çoğunlukla oralarda internet bulmak mesele. İşte bu kart sayesinde oradaki sisteminize uzaktan telefonla komutlar gönderebiliyorsunuz. Sulama başlat, gübrelemeyi başlat gibi varsa bir otomasyonunuz onu bu kart aracılığıyla bir SMS ile bir telefon araması ile gerçekleştirebiliyorsunuz ki bu gerçekten büyük kolaylık. Onun haricinde mesela bir yazlığınız var, bir bu robot süpürgeler gibi çim biçme makineniz var. Hemen bununla bir SMS aracılığı ile çim biçme makinenizi da başlatabiliyorsunuz. Bahçenizdeki çimleri biçmesini sağlayabiliyorsunuz. Bunun gibi birçok alanda kullanmak mümkün ve gerçekten kullanması da bir led yakmak kadar basit. Zaten birazdan göstereceğim. Gerçekten aşırı kolay bir kütüphanesi var. Çok kolay bir şekilde kullanabildim ben. Az önce de söylediğim gibi Robolink teknoloji üzerinde satışta. Bu ürün de bize Robolink teknoloji gönderdi dolayısıyla. Aynı zamanda gönderirken Arduino Uno'muzu ve birkaç bağlantı kablosunu da gönderdiler. Kendilerine buradan çok teşekkür ediyorum. Ürünün Robolink'teki linkini de açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şimdi gelin akıllı evimize bu ürünü nasıl entegre ediyoruz buna bakalım. Kapadokya kütüphanelerini kurduktan sonra işimiz gerçekten çok kolay. Buradaki examples kısmından Kapadokya GSM'e gelip bir tane test için bir dosya açıyorum. Bunu da olduğu gibi Arduino kartıma gönderiyorum. Zaten üzerinde Kapadokya GSM Shield'ımız takılı ve kodu attık. Başarılı bir şekilde atıldı. Şimdi serial monitörümüzü açıyoruz. Buradan takip edeceğiz. Öncelikle bir test komutlarımızı gönderelim. AT komutuna OK geldi. ATS 0'a da 1 dedim. Yani bir kere çaldığında açsın telefonu dedim. Evet, aramayı yaptım. Çalıyor şu an. Burada ring yazdı. Ama tabii tuşları aktif hale getirmediğim için bastığım tuşları yakalayamadı. Tekrar aynı işlemleri yapacağım. Zaten kapatırken burada no carrier yazdı gördüğünüz gibi. AT artı DDET'ye de 1 yaptığımda şimdi tekrar bir arama göndereceğim. Yine ring dedi. Bir kere çaldı ve açtı. Şimdi buradan sırasıyla tuşlara basıyorum. Mesela 1'e bastım, 1 ekrana geldi. 2'ye bastım, 2 geldi. 3'e bastım, 3 geldi. Bu şekilde her tuşa bir kombinasyon atayarak bu kartı kullanabiliyorsunuz. Kapattığımda da no carrier dedi, bitti. Gördüğünüz gibi kartı kullanmak inanılmaz derecede basit. Sadece komutları giriyorsunuz ve direkt kullanmaya başlıyorsunuz. Şimdi bir de SMS gönderme işine bir bakalım. Bu sefer yine Examples kısmından SMS LED yakma kısmına geliyorum. Zaten Home Assistant tarafında da buna benzer bir kod kullanacağız. Telefon numaramı değiştiriyorum. Burada bu SMS'in gönderileceği telefon numarası. Sonra kodu Arduino'ya gönderiyorum.
Üstünde Kapadokya takılı aynı şekilde. Kapadokya yeniden başladığında artık bu sistemle çalışıyor. Çalışmaya başladığında da buraya sistem çalışıyor diye yazdırıyor. Aynı zamanda da bir SMS gönderiyor sistem çalışıyor diye. Bir daha gönderdi. Sanırım iki defa attık üst üste. Örnekte aşağılarda LED aç komutu var. Arada boşluk bırakmadan, Türkçe karakter kullanmadan LED aç yazmış. Örnek kodu direkt deneyeceğim. LED aç yazdım ve burada telefon numarasıyla birlikte LED açıldı diye seri monitöre yazdırdı. Aynı şekilde benim telefonuma da, yani yukarıda tanımladığım telefona da LED açıldı diye bir mesaj gönderdi. Mesaj gönderme de aramayı yönetme de aslında bu kadar kolay. Burada SMS oku metotları, SMS gönder metotları gibi bir sürü metot mevcut. Gerçekten Emre bu tarafı çok iyi geliştirmiş diyebilirim. Biz de şimdi bu metotları kullanarak akıllı evimizi SMS ile, telefon ile kontrol edilebilir bir hale getireceğiz. Şimdi dilerseniz gelin Home Assistant tarafıyla devam edelim. Evet, buraya Home Assistant'ımı getirdim gördüğünüz gibi. Şu an denemek için de bir ekran oluşturdum ve sadece Philips Hue'ları buraya koydum. Kapadokya kartı bildiğiniz gibi bir Arduino Uno ile çalışıyor. Home Assistant'a da yine bu bağlantıyı sağlamak için ayrı bir Arduino Uno'ya ihtiyaç duydum ben. Firmata isminde bir kütüphanesi var Home Assistant'ın, bir entegrasyonu var. Aslında standart kontrol sağlayabileceğimiz bir kütüphanesi var. Hazır bir kütüphanesi var. Bu kütüphaneyi doğrudan bu Arduino Uno'nun içine koydum. Kapadokya'yı kullanmak için gereken kodları da içine atıp tek bir Arduino Uno kullanmak istediğimde seri portlarda bir problem çıktı. Onu henüz çözemedim. O yüzden şimdi bu şekilde geçici bir çözüm ürettim. İki kodu karıştırarak tek bir Arduino üzerinden kontrol edebileceğimi düşünüyorum ama bu konuda çok emin değilim. Bununla ilgili çalışmalarım devam ediyor. Şu an için iki farklı Arduino ile kullanacağım. İki tane kullanmanın da benim için çok bir sakıncası yok aslında. Sadece Home Assistant'ı konumlandırdığım yerde böyle iki tane üst üste Arduino Uno'nun ve aralarda böyle kabloların gözükmesini istemiyorum. O yüzden tek bir Arduino Uno'ya indirmeye çalışacağım. Örnek bir Home Assistant arayüzü kurdum. Çünkü malum bu bir güvenlik önlemi ve evimde kullandığım sistemi burada paylaşmak istemiyorum. O yüzden bir demo yapacağız şimdi sizinle. Daha sonra ben kendi evimde farklı bir şekilde kurgulayacağım. Şimdi bunun için oluşturduğum kodları göstereyim. Buradan Home Assistant sitesine gidip entegrasyon kısmında Arduino yazdığınız zaman çıkan entegrasyonun artık kullanılmadığını görüyoruz. Burada biraz daha farklı bir yöntem ancak çok benziyor Arduino entegrasyonu ile birlikte. Bu yeni versiyonlarda bu şekilde kullanılıyormuş. Burada Firmata'nın kütüphanesini indirip Arduino'muza kurduğumuzda Examples kısmından Firmata'yı bulabiliyorsunuz. Firmata'nın standart herhangi bir tanesini kurabilirsiniz. Ben standart Firmata'yı kurdum ve doğrudan attım. Yani bunu nasıl yapıyorsunuz? Mesela buradan bastık. Standart Firmata açıldı. Arduino Uno'muz bilgisayarımıza bağlıyken Upload'a basıyoruz. Bitti. Bu kadar. Yani başka herhangi bir işlemi yok. Kapadokya'nın da zaten kullanımı çok basit bildiğiniz üzere. Sadece burada Kapadokya'nın pininden Arduino'nun pinine bir bağlantı yapacağız. Mesela ben burada nasıl bir bağlantı yaptım? Kapadokya'nın 4, 5, 6 pinlerini diğer Arduino Uno'nun 2, 3, 4 pinlerine taktım.
Kapadokya'nın 7. pinini de output olarak diğer Arduino'daki 5. pine taktım. Aslında 4'ü de arka arkaya, niye 5'i ayrı söyledim? Çünkü ilk saydığım 3 tanesi Kapadokya'dan Arduino Uno'ya veri gönderiyor. Sonuncusu ise Arduino Uno'dan Kapadokya'ya veri göndererek bana SMS gönderiyor. Şimdi zaten birazdan detaylı bir şekilde göreceğiz. Kapadokya tarafında yazdığım kod da şu şekilde. Yine aynı şekilde Kapadokya'nın kütüphanelerini kurup SMS LED yakma projesini açtım. Burada 4, 5, 6 ve 7. pinleri ayarladım. Burada Philips Hue'lar bağlı olduğu için 2 tane Hue Play, bir de şu masamda arkada gördüğünüz şerit LED'i buraya ekledim. Bir de alarm senaryosu yapacağız. Alarm değeri döndüğünde de telefonuma mesaj gelecek ve ben onu fark edene kadar da mesaj gelmeye devam edecek. Böyle bir senaryo oluşturdum. Bunun için dediğim gibi 4, 5, 6. pinleri kullandık. 4. pin Hue Play 1'i, 5. pin Hue Play 2'yi, 6. pin de şerit LED'i kontrol edecek. 7. pin ise dediğim gibi alarm kontrolü. Yani bir alarm durumu olduğunda bana SMS gönderecek. Şurada hatta burayı yorum satırı haline getirmişiz. Burayı da açalım. Evet, burayı da açtığımızda hatta şu kodu da gönderelim. Bu işlem de bu kadar basit. Yani burada herhangi bir güncellemeyi yapıp kodu doğrudan Arduino Uno'ya attığınızda direkt çalışmaya başlıyor. Gerçekten çok pratik iki kullanımda. Sadece burada iki tane olması biraz can sıkıcı olabilir ama gerçekten kolay olduğunu söylemeliyim. Evet, kod geldi. Şu an Arduino'muz çalışmaya başladı. Hatta şöyle sistem açıldı diye SMS'de geldi. Artık şu an tamamen çalışabilir durumda. Bir de Home Assistant tarafında neler yaptığımızı göstereyim. Burada henüz entegrasyon kısmına eklenmemiş Firmata ama yakın zamanda eklenecektir diye düşünüyorum. O yüzden şu an File Editor kullanacağız. Burada Configuration YAML dosyamızın içerisine Firmata tagini ekliyoruz. Altında USB ile bağladığımızda burada bir seri port belirtiyor bize Home Assistant. Bu seri portu buraya belirtiyoruz. Bunu nereden görebiliriz? Şurada Supervisor menüsüne gittiğinizde sistem sekmesi altında host sistemde hardware kısmında takılı olan USB'leri görebiliyorsunuz. Bu USB portu buradan alıp oraya yapıştırdığınızda artık bu USB üzerinde takılı olan cihazı kontrol edebilir hale geliyor. SMS'leri biz binary sensör olarak tanımladık. SMS'i gönderdiğimde Kapadokya buradaki pini açıyor. Buradaki pin açtığında da bir otomasyon çalışıyor ve ışık yanıyor. Aslında biraz uzun bir yöntem. Tek tek tüm cihazlarınıza bunu yapmanız çok doğru olmayacaktır. Burada sadece dışarıdan yönetmek istediğiniz işte kombi olabilir, belirli başlı ışıklar olabilir veya ütü, çamaşır makinesi gibi cihazlar olabilir. Sadece burada belirli başlı cihazları yapmak daha doğru olacaktır. Ama tabii burada sınırsız bir kullanım hakkı sunuyor size Kapadokya. İstediğiniz kadar SMS kodu ekleyebilir, istediğiniz kadar gönderebilirsiniz. Ben sadece çok fazla uğraşmamak için, tek tek bütün cihazları buraya eklememek için Belirli başlı olanları eklemeyi tercih edeceğim ve en önemlisi alarm. Yani evimde bir alarm durumu olduğunda benimle iletişime geçmesi daha önemli bir durum benim için aslında evdeki cihazları uzaktan yönetmektense. Zaten HomeKit aracılığıyla bir şekilde dışarıdan yönetebiliyorum ama evdeki bildirimleri HomeKit'in bildirim durumu hemen bazen yansıtamayabiliyor. Tabii HomeKit destekli bir alarmla durum nasıl olur bunu tam bilemiyorum şu an ama şu anki senaryoda Kapadokya'ya benim ihtiyacım var. Evimde herhangi bir durum olduğunda bilmek istiyorum. İşte sıcaklık artışları, mesela 3 boyutlu yazıcıyı çalışır halde bırakıyorum. İçinde bir sıcaklık sensörü var. Oradaki bir sıcaklık artışı bir yangına bile sebep olabilir. Bunun durumunu hemen bana raporlamasını istiyorum. Böyle durumlarda SMS gönderebiliyor bu sistem. Burada da dediğim gibi 3 tane ışık açma, bir tane de alarm durumunda geri mesaj gönderme sistemini birlikte deneyeceğiz. Otomasyonları da bir göstereyim. Otomasyon kısmında da mesela Hue Play 1 aç, Hue Play kapat gibi iki tane otomasyonum var. Burada sadece Play 1'ler için oluşturmuşum bunu. Diğerlerini de birlikte oluşturabiliriz. Hatta oluşturalım şimdi. Mesela şerit LED için oluşturalım. Burada şerit aç diyelim. Trigger type bir device. Device olarak serial cihazımı seçiyorum. Yani USB'nin üzerindeki cihazı. Zaten burada o cihazın altındaki eklediğim cihazları görebiliyor. Firmata'dan eklediğim cihazları. Play 1 SMS diye bir sensörüm var. Şu an ne yapalım? Bir de şerit LED için yapalım bunu. Şerit LED SMS turn on. Yani bu sensör açıldığında, bu sensör bana açık değeri gönderdiğinde, bir değeri gönderdiğinde, SMS ile tetiklendiğinde herhangi bir condition'ım yok. Action yani bir aksiyon almasını istiyorum. Ne yapmasını istiyorum? Başka bir device'ı açmasını istiyorum. Hangi device? Hue Light Strip Plus. Bunu açmasını istiyorum. Action turn off değil, turn on Hue Light Strip Plus diyeceğiz. Brightness'ını da 100 yaptım mı? Bunu artık kaydedebilirim. Aynı şekilde bir de şeritleri kapatmak için otomasyon oluşturmam gerekiyor. Buna da şerit kapat dedim. Yine aynı şekilde device'tan serial'ı seçtim. Buradan şerit LED turn off dedim. Condition'ım yok. Device'tan yine Light Strip Plus bu sefer turn off kaydettim. Tekrar bir kontrol edeyim. Az önce doğru mu yaptım? Tamam. Şimdi burada otomasyonum artık çalışacak. Evet, Hue Play'lerimi şöyle masaya getirdim. Şimdi birazdan bunları SMS ile yakacağız. Yalnız şöyle bir problem oldu. GSM masada bütün cihazlarla birlikte çalıştığı için Zigbee erişimini engelledi. O yüzden fişten çıkardım. Şimdi tekrar takacağım. Çünkü gerçekten çok güçlü bir sinyal yayıyor Kapadokya. Odamda da bütün cihazların yoğunluğu burada olduğu için muhtemelen engelledi. Yani Home Assistant'ı asıl kontrol panelimde koyduğumda engellemiyordu. Ama burada kullanırken bir engelledi. O yüzden şimdi yeniden takıyorum ve telefonumuzda Getirelim ekrana. Şöyle şuraya koyayım. Evet, şimdi SMS de geldi. Gördüğünüz gibi sistem açıldı, yazdı. Şöyle daha önce yazdığım Play 1 aç mesajını şuraya yapıştırıyorum ve gönderiyorum. Ekranda da evet statüsü yandı ve yeşil ışığa döndü gördüğünüz gibi. Bu arada Play 1 açıldı diye SMS de geldi. Şimdi aynı şekilde Play 1'i açtığımız gibi bir de kapatalım. Şurada yukarıda mesela Play 1 kapat demişim. Bu mesajı kopyalayayım. Şuraya yapıştırayım ve gönderelim. Ve gördüğünüz gibi Play 1 kapandı. Aynı şekilde bir de alarm senaryosunu deneyelim. Alarm için buraya bir alarm eklemedim. Bir tane switch oluşturdum. Bu switch açıldığı zaman telefonuma 10 saniye aralıklarla bir güvenlik ihlali uyarısı yapacak. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Yani bir alarm tetiklendi. Alarm tetiklendiğinde SMS geliyor. Şimdi alarmı açtım. Mesela bir şey oldu. Kapı açıldı ve alarm çalmaya başladı. Şimdi gelecek SMS'lerimizi takip edelim. Evet, gördüğünüz gibi alarmımız açık olduğu sürece burada güvenlik ihlali tespit edildi mesajları gelmeye devam ediyor. Bunu 10 saniyede bir gönderiyor. Siz tekrar buradan girip sistemi kapatana kadar da bu mesajlar gelmeye devam edecek. Bu şekilde Kapadokya GSM Shield'ı Home Assistant'la birlikte güvenlik amaçlı kullanabilirsiniz. Dediğim gibi internete çıkmanıza gerek kalmadan sadece bir SMS aracılığıyla bunu yapabilirsiniz. Tabii burada telefon numarasını bildiği zaman adamlar sizin cihazlarınızı kontrol edebilir. Burada da şöyle bir güvenlik önlemi koyabilirsiniz. Kapadokya'nın içine attığınız koda bir telefon numarası kontrolü koyabilirsiniz. Dolayısıyla sadece kendi telefon numaranızı tanımlarsınız ve sizin telefonunuz dışında gelen SMS'leri sisteme yönlendirmez. Bu şekilde de bir geliştirme yapabilirsiniz. Tamamen kod sizin elinizde. Geldik videomuzun sonuna. Bu videomuzda Arduino Uno ile GSM Shield'ımızı başarılı bir şekilde kullandık. Beni gerçekten çok etkiledi bu kart. Böyle güzel bir kartı tasarladığı için Emre arkadaşımıza gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ürün linkini de açıklama kısmında bulabilirsiniz. Emre'nin kanalında da yine kartlar kısmından ve açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu ürünü beğendiniz mi? Akıllı evin güvenlik konusunda gerçekten faydalı bir ürün mü? Veya başka alanlarda kullanabilir misiniz? Yorumlar kısmında benimle paylaşmanızı rica ediyorum. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.